Mənə qanad verən odur Hüseyn, adını özünə vətən deyirəm. Tönünə düzünə bəxtəndirəm. Dağların Yuva yaptık köklere, Baş döndüren yerlere Engel tanımaz aşarız Yüce Engin dağları El verir uzanırız Mor siyah bulutlara Ben Türk komandosuyum Düşmanı çelik pençemle ezerim Her yerde ben varım Havada, karada, denizde Her zaman ve her yerde Hazır, daima hazır Hazır, hazır daima hazır, hazır, daima hazır. Kim? Türk askeri Kim? Mehmetçik Türk askeri hazır. Allah vatan uğruna can alıp can verenlerin şerefine Senin elbame daha ne oldu? Uğrunan keçen esker kere bir gerek oldu. <laughs> Sen olasam yuristan, seni her an can görben, seni min bir mehbet, senimden tutmuş mekan. Namusunu hissetmeye. Yüklenmiş